Hadi bakalım, şimdi sana yemek yedirelim. Sen de yedirsene Deniz.
Süleyman amcamla oynadığımız oyunu oynayalım mı?
Nasıl oynanıyor?
Ben Kızılderili olacağım, sen beyaz adam olacaksın. Ben seni kovalayacağım, sen de kaçacaksın. İşim bitti beyaz adam. Yakalayamazsın. Yakalarım beyaz adam. Yakalayamazsın. Yakalarım beyaz adam.
Ay koşmayın, ay bir yerinizi sakatlayacaksınız.
Ahmet gelmiştir.
Seni yakaladım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Babasının gülü.
Baba!
Gel buraya, gel buraya. Gel bakayım. Buraya. Hani baba öpücük? Hani, hani, hani? Deniz. Gel buraya gel. Gel koş bakalım. Koş, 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 koş. Koş bakayım. Nasılsın?
İyiyim.
Sen?
Bana bugün bir araba çarpıyordu. Hakan amca beni kurtardı.
Doğru. Zehra bugün bir kaza atlattı. Allah'tan Hakan oradaydı. Tesadüfen Zehra'yı o kurtardı. Yoksa daha kötüsü olabilirdi.
Hakan amca çok iyi biri.
Geçmiş olsun kızım.
Mete, Osman, hadi Ahmet enişteniz geldi. Hadi sofra hazır. Siz koşun dayılara haber verin. Hasefe ninenize de.
Mete dayı. Hasan nene. Osman dayının abisi. Hasan nene, Osman dayı. Hasan nene. Hadi gelin Hasan nene. Hadi gelin Osman dayı.
Hoş geldin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.